Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Şu üç şeyi gizlemek iyilik hazinesidir. Ne demek? Yani şu üç şey başına geldiği zaman sağa sola hemen aman başıma bu geldi, beni mi buldu demeyenler iyi insanlardır ve iyilik hazinelerine kavuşacaktır. Bir hastalığını, arkadaşlar hepimizin bu başına bu bela, herkes başlarınca aman başım ağrıyor, aman herkesi dillendiriyor. Sakın ha. Ha ne olur? Yani ne olur baba, bir şey mi var? Ya başım ağrıyor biraz, inşallah Rabbim şifa ver. Bunda bir şey yok ama beni mi buldu arkadaş, hep benim başım ağrıyor. O arkadaş bu ne ya? Peşinde musibeti. Bir şey olur arkadaş, Allah Celle Celaluhu imtihan için verir. Arabanın lastiği patlar, Allah muhafaza, kaza olur, bir şey olur. Dükkanda bir şey olur, mallarına bir şey olur. Musibet. Dikkat et. Peşine sadakayı. Ama şimdi söylemem lazım abi. 100 lira sadaka verdim. Riya yaparsa zaten harama girer abi. Riya haramdır. Peki arkadaşlar, şimdi bu birkaç güncel mesele var. Onları konuşmamız lazım. Özellikle bu hastalıklarla alakalı. Malumunuz yaz geldi. Millet İstanbul'u terk etti. Zaten sohbetlerden de anlaşıldığı üzere herkes. Dün akşam Ayasofya'ya gittik. Cemaat yok arkadaş. Rezillik. Rezillik. Ayasofya'da cemaat yok ya. Sohbet mesele. Herkes, bütün herkes bak kepenk kapatıyor. Dükkan kapatır gibi medreseler, mescitler, camiler kepenk kapatıyor. Yazık. Vallahi yazık. Neyse. Arada lafımı da söylemiş olayım. Herkes memlekete gidiyor. Peki arkadaşlar şu anda yazın gelmesiyle beraber ülkemizde maalesef bir kene. Maalesef kene var. Şimdi arkadaşlar bununla alakalı birkaç bir şey söyleyeceğim. Önemli mesele bunlar. Bu keneleri geçen bu ilk patladığı sene kenelerin ormanlarda kavanoz, bu şeffaf kavanoz var arkadaşlar. Onların içinde ormanlara atılmış kene şey bu kavanoz şaka gibi ya, doldurmuşlar kene. Orman atmışlar, şişe kırıldı, şişe kırılmamış ama. Kapağı öyle duruyor. O kapak açılsaydı, şişe kırılsaydı ne olacak arkadaşlar? Millete kene yapışacaktı. Millet ölsün diye bak birileri de bu işi yapıyor. He ben bütün keneleri el alem sal demiyorum ama birileri de bunu tetikliyor. Şimdi peşine bunlar zaten cehennemlik, onu söylüyorum. Kene adam öldürüyor mu? Öldürüyor abi, kaç kişi öldü ya? Bunu bilerek yapan katil hükmüne girer. Katil net. Ve o keneden biri ölse o adam cehennemde net. Buralar önemli. Peki arkadaşlar bununla alakalı bir araştırma yaptım. Bunlar önemli. Bu sohbet ne kadar önemliyse, namaz ne kadar önemliyse bu da önemli. Niye? Çünkü Allah muhafaza adam birine kene yapışsa, tedbirini olmazsa, ölmese ne olacak? Ölse ne olacak arkadaş? Bu da vebal. Abi Müslüman kendine bakacak. Şimdi bunun hususen hastanelerin kendi sayfalarından araştırdım. Diyor ki bak, Vücudunuzun göz, dudaklar dışındaki tüm derinize, yüzeylere diyor kene kovucular sürün. Alın bunları. Köye giden, pikniğe gidenler de yapsın. İstanbul'da da kene var abi. Ormanlarda var kene. Allah muhafaza bak. Çoluk çocuk ölüyor. Koca insanlar ölüyor. Bizim bir tanıdık var. Akrabaları kaç kişi ölmüş bir aileden ya. Dikkat edin abi. Peşine diyor ki elbiselere permentin içeren kene kovucular giyilmeden önce permentin içeren, bu eczaneye sonra arkadaşlar onlar zaten tarif eder. Permentin diye bir şey varmış. Diyor ki bu permentinler elbiseye sıkılıyor. Vücuda sürülmüyor. Bak bunları iyi anlayın. Özellikle pantolonun alt kısımlarına ve çoraplara, dış yüzeylere uygulanmalı. Elbiselere uygulandıktan 2 saat sonra girme. Mesela bak fındıkçılar. Ne zaman fındık zamanı başlıyor arkadaşlar? Ağustos. Bak fındıkçılar nasıl biliyor hemen. Fındık toplamada kene yapışır mı? Allah muhafaza yapışır. İlk önce vücuduna sür. Bu vücuda sürülenden. Ama vücuda sürülmeyen elbiseye sürülen de al. 2 saat önce sürüyorsun, sonra giyiyorsun. Açık renkli ve uzun kollu elbiseler giyin. Keneler açık renk elbiseye gelmiyor. Beyaz elbiseye gelmiyormuş. Beyaz. Yani koyu renklere geliyormuş. Onun haricinde pantolon paçalarını diyor, çorap botlarınızın içine sokun. Gün bitiminde kıyafetlerinizi çıkartın. Dışarıda güneş ışığına maruz bırakmayın ya da yıkayın. Bak kendimden örnek vereyim. Bu ilk kene dedim ya patladığı zaman ben o zaman memleketteydim. Denize gittim. Denizden geldim. Deniz ya. Üzerimde kene vardı. Kene yapışmış. Üzerimde kene, hemen koştur koştur gittik hastaneye. Koştu. O zaman yani kene yapışan ölüyordu o sene. O sene acayip patlamıştı. La denizden geldim. Nereden geldin? Nereden yapıştın? Geliyor işte. O yüzden dikkatli olacağız arkadaşlar. Yere oturulacak ya da uzanacaksanız yere örtü serin. Bunlar önemli. Bunlar boş konu değil ha. Deme ben buraya kenemi dinlemeye geldim diye. Yapışırsan görürsün o zaman, ulan hoca demişti dersin. Dikkat et. Yürürken mümkün olduğu kadar yol ortasını tercih edin. Otoban ortasından yürümeyin şimdi. Kene vardı diye otoban ortasından gitme. Köy yerlerinde, memleketlerde. Peşine kenenin üzerine izmarit basmayın. Zeytinyağı, sıvı sabun dökmeyin. Arkadaşlar bakın burada yapacağımız tek şey, kene gördüğün anda en yakın sağlık kuruluşuna gideceksin. Diyor ki bak burayı dinleyin. Bir adamın diyor eline, koluna nereye kene yapıştı ya buraya. Onu diyor koparttığın anda diyor ki kafası orada kalıyor. Kene kafasını bırakmıyor. Kafayı orada bırakıyor ve diyor kopardığın, çektiğin anda bütün zehri diyor içine salgılıyor. Ne oluyor o zaman? İntihar oluyor. Bilmiyorduk. Bileceksin abi. İşin ucunda ölüm var ya. Şaka mı bu? Bir daha söylüyorum. Üzerine kene yapıştı. Sakın ha kendini çıkarma. Hemen en yakın hastaneye. Hemen. Dedim ya bana oldu abi. Gittim hemen böyle cımbız gibi bir şey vardı. Böyle sağ yapıyor, sol yapıyor, sağ yapıyor. Onun öyle kafayı biraz yumuşattı. Ondan sonra baktı kene kendini yavaş yavaş salıyor. Bazen de keneler inatçı çıkıyor böyle. Daha fazla dalıyor. Şaka değil ha bu. Daha fazla dalıyor adama. Ne yapacak abi? Yavaş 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 onu çıkartıyor. Bir daha söylüyorum. Üzerine yapışan keneyi çıkarmayın abi. İnan harama girer bu iş. Günahı var bu işin. Niye? Ya ölsen abi?
Kafayı kopardın. Keneden kurtulduk diyor. Şimdi eskiler de diyor ki mesela eski adamlar ya diyor eskiden diyor bize kene yapışırdı. Elimize çıt çıt kopartırdık diyor. O zaman eski kene değil bunlar. Demek ki Allah Celle Celaluhu bu zamanın kenelerine bir hastalık musallat etmiş. O da neyden arkadaşlar? Bizim günahlarımızdan sebep. Estaizu billah bismillah ve ma esabekum min musibetin febima kesebet eydikum ve afan kesir. Başınıza gelen belalar, musibetlerin hepsi ellerinizle işlediğiniz günahlardan sebep. Başına ne geliyorsa bil ki bir günahın. Hep bu kötü anlamda anlamayacağız. Allah Celle Celaluhu Müslümanın başına bir bela verdi mi, bir musibet verdi mi o günahını dünyada temizliyor. Mesela bir Müslüman dese ki dünyada başıma hiç bela gelmesin, bütün günahlarım ahirette temizlensin derse bu adam ahmaktır. Çünkü ahirette neyle temizlenecek arkadaşlar? Ateşle. O yüzden günahlara da dalmayacağız, tövbe edeceğiz. Oldu başımıza bir şey geldi arkadaşlar. İstiğfar. Ya Rabbi affeyle. Hangi günahım sebebiyle başıma bu geldiyse Ya Rabbi o günahımı affet diyeceksin. Bu duayı unutmayın ha. Ya Rabbi hangi günahım sebebiyle başıma bu ahval geldiyse o günahımı affet. Tamam inşallah. Bak bu dua çok önemlidir. Rabbim Celle Celaluhu bizi her türlü musibetten, hastalıktan muhafaza eylesin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.